Tospik. Tospişim. Aa. Ha? Tospiş. Ha? Aa, bu söylediklerimi tekrarlayan kim?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu sefer yakalayacağım seni.
When I met you in the summer.
Of, yine olmadı. Acaba Mete bana bir oyun oynuyor olabilir mi Tospişim? Nereye saklanmıştır ki? Hadi bir daha seslenip onu bulalım. Mete!
Hayır. Bu Mete değil. Her yere baktım.
Ne yapayım?
Olsun Tospişim. Ben bu dangalak arkadaşı çok sevdim. Hadi birazcık daha bağıralım. Dangalak! Tospişim hadi gel abimlere gösterelim. Nasıl olsa onlar da dangalak.
Hey! Nasılsın yeni arkadaşım?
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la.
Tospik, ne oldu acaba?
Kafamla niye oynuyorsunuz be? Aşşaklar.